Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle bugünkü açılımımızda kısa soru cevaplar şeklinde ilerlemek istedim. Biraz böyle ortaya karışık şekilde. Tek bir konu üzerinden değil de birkaç soru sormak istedim. Niyetlerimi daha öncesinde almıştım. Benimle ilk defa karşılaşanlar için söylüyorum. Videoma ilk kez denk geliyorsanız zamansız tarot açılımlarıdır. Tüm açılımlarım zamansız tarot şeklindedir. Ve niyetlerimi aldım. Videoyu açmadan önce biraz enerjiniz geçsin diye destemi karıştırmak istedim. Aklımızdaki kişilerin enerjilerini okumaya niyet ediyorum. En doğru şekilde aktarmaya niyet ediyorum. Rabbimden ve koruyucu meleklerden yardımlarını rica ediyorum. En net enerjiler bizimle buluşsun. En doğru şekilde bize şifa olsun. Bize görmemiz gerekenleri görmeyi, anlamamız gerekenleri anlamayı nasip etsin. Farkındalıklarımızı arttırsın inşallah. Ve öncelikle anın enerjisinde aklımızdaki kişiler şu anda nasıllar? Şu anda aklımızdaki kişiler şükür enerjilerine geçmişler. Bugünkü enerjiler biraz yoğun, onu söylemek istiyorum. Böyle konuşturmuyorlar, çok tekrarda bulunmama sebep oluyorlar. Hatta bundan önce 2 tane video çekmeye çalıştım. <laughs> Onda da bazı sıkıntılar oldu, çekemedim. Böyle bir gizli saklı bir şeyler oluyor ama <laughs> hayırlısı inşallah. <laughs> Enerjileri inşallah güzel bir şekilde çıkar meydana diyeyim. Şimdi şükür enerjilerinde olduğunu söylemek istiyorum. Bir minnettarlık enerjilerindeler. Deste altındaki kartımız minnettarlık çıkmış. Şu anda bulunduğu kötü şartları dahi hayra yoran, evet bunlar benim başarısızlığım oldu gibi gözükebilir. Veyahut ben bu konularda sıkıntı yaşamış olabilirim ama her şeyde bir hayır vardır. Rabbim en doğrusunu bilir. En doğrusunu bana verecektir, en hayırlısını verecektir. Bunda da hayır yoktur diyerek bir kabullenişe geçmişler. Yine aynı şekilde aklına gelen, hayatına nüfuz eden kötü olayların veya farklı yorumlanabilecek negatif enerjilerin ona bir hayır sağladığını, örnek veriyorum, bir problem oldu, yarınki işine gidemedi. Belki çok kötü bir gün geçirecekti veya bir kazaya uğrayacaktı veya başka bir problem yaşayacaktı. Bunun gibi birçok örnek sıralanabilir.
bu lütuflara eriştiğini, biraz daha kabulleniş enerjilerinde olduğunu, biraz daha her şerde bir hayır vardır zihniyetinde olduğunu söylemek istiyorum anlık enerjilerde. Şu anda bazı konularda bir mücadele ettiğini, bazı sıkıntılarla uğraştığını, biraz fazla beklentileri olduğunu, biraz mükemmelliyetçi davrandığını ve bu kadar mükemmelliyetçi davranırken de elbette ki bazı aksiliklerle, bazı sıkıntılarla yüz yüze geleceğini söylemek istiyorum ve şu anda o enerjilerdiler. Bazı konularla mücadele ediyorlar. Çok fazla hayal kurup çok fazla beklenti içindeler. Her şeyin aynı anda hemen ona gelmesini istiyorlar ve mükemmel bir durumun içerisinde olmak istiyorlar. Yani hayat koşulları benim için harika olsun. Çok param olsun. İşte çok da emek harcamayayım da şöyle olsun böyle olsun. Yahut da işte işimde çok iyi yerlere geleyim. Yahut da başka şekilde örneklendirilebilir. Her şeyin onun açısından mükemmel olmasını, her şeyin aynı anda her alanda birçok farklı şekillerde de hayatına gelmesini isteyen aşırı derecede hayalperest enerjilerde ve mükemmelliyetçi enerjilerde, fakat bu mükemmelliyetçi enerjilerin haricinde de bir mücadele enerjilerinde olduğunu görmekteyim. Ve bizim hakkımızda şu anki enerjilerde, bizim hakkımızda aklımızdaki kişiler hangi duyguların içindeler? Bunu görmek istiyorum. Buna niyet ediyorum. Şu kendini gösterdi. Biraz sıkışmış enerjilerde olduğunu söylemek isterim. Biraz kapana kısılmışlık var. Biraz problemler yaşıyor. Şöyle koyayım. Yer açılsın masada. Yalnız enerjilerde olduğunu, kapana kısılmışlık enerjilerde olduğunu, zihin, düşünce olarak bir hapis hayatı yaşadığını veya şartlarının onun elini kolunu bağladığını, yapmak istediği şeyleri yapamadığını söylemek istiyorum. Şu anki duygu enerjilerinde ilk etapta bunları yorumluyorum. Aynı şekilde bazı konularda bir şans istediğini, bir ikinci şans istediğini hatta ve olmasını aşırı şekilde arzu ettiği bazı durumların, bazı olayların özellikle şu mükemmelliyetçi tutumları yüzünden büyük bir niyet enerjilerindeler. Yani bunu çok istiyorlar, çok umut ediyorlar. Bu durumun içerisinden şu anda çıkamamışlar bu mükemmeliyetçi enerjilerden ve bu konuda şans istiyorlar Rablerinden. Yine bir bağışlamak enerjilerindeler. Kendilerini veya başkasını acı verdiği için bir bağışlama enerjilerindeler. Bu konuda sizi kırdıysa ben bunu kendi şartlarım, kendi koşullarım yüzünden, belki de elim bağlı olduğu için yapmak zorundaydım. Yapabileceğim bir şey yoktu diyerek kendini affetmiş, vicdan azabından kurtulmuş olabilir. İkinci senaryoda da ben aslında ikinci senaryoda bir şey yok. Niye diyeceksiniz? Çünkü resmi okuduğum zaman, şimdi resmi incelediğim zaman burada bir dişil enerji arkasını dönmüş, küskün bir şekilde yere bakıyor. Eril enerji de onun arkasında, şöyle göstereceğim. Böyle adeta onun dişil enerjinin kalbini kırmış, onu üzmüş, dişil enerji de onun arkasını dönmüş. Ama ben bu kapana kısılmışlık içinde hiçbir şey yapamazdım. Evet, seni üzdüğümü biliyorum. Fakat şartlarım, koşullarım veya karakterim maalesef ki seni sonuç olarak seni üzmeye doğru itti. Ben bu yüzden herhangi bir vicdan azabı duymuyorum. Kendim, yani vicdan azabı duymadığını, kendine karşı herhangi bir suçluluk hissetmediğini ve kendini bağışladığını söylüyor burada arkadaşlar. Yine şu kartlardan devam edeceğim. Bugün böyle ortaya karışık yapmak istiyorum. Her birinden şöyle güzel güzel mesajlar almak istiyorum. Evet, şimdi sorumu sormadım. Şu anda bizim hakkımızda ne düşünüyoruz? Aklımızdaki kişiler bizim hakkımızda ne düşünüyor? Size karşı arzu ve tutku içerisinde olduğunu, özlediğini, sizinle bir başlangıç yapmak istediğini, aşırı şekilde size özlem ve tensel çekim enerjilerinde olduğunu, size duygularını aktarmak istediğini, Bazı şeyleri sizinle bu yaşadığı kötü şeyleri, kapana kısılmışlıkları yüzünden size karşı sizi üzdüğünü bildiği için, küskün enerjilerde olduğunuzu bildiği için bir başlangıç enerjilerinde olmak istediğini, sıfırdan belki bir şeyleri başlatalım veya bunu unutalım, aramızdaki bu kötü geçen anıları yok edelim, devam edelim ilişkimize, bir başlangıç yapalım. Ama bunu arzularımız, tutkularımızla yapalım. Ateş enerjilerinde çıktığı için değnek ası bu şekilde duygularımızı göstererek bir başlangıç enerjilerinde bulunalım diyor. Ve sizi çok güzel, özel, güçlü bulduğunu, sizi aşırı özlediğini, sizin de aslında onu beklediğinizi, yani buradaki kupa kraliçesi şöyle bir güzel bir kupa tutar. Şöyle göstereceğim. Yani gel buna içeceğimi koy der. Gel bana duygularını dök der bu kupanın içerisine. O yüzden bu dişilin de, yani sizin de aslında onu beklediğinizi, özlemle, biraz melankolik enerjilerle, biraz kırgın, üzgün enerjilerle beklediğinizi bilmekte ve size karşı bir başlangıç yapmak istemekte düşüncelerinde. Ve yine aynı şekilde bir bazı gölge yanlarının olduğunu, bazı aslında kendini değiştirmesi gereken yanlarının olduğunu, burada bağışlamak kartının altına şeytan enerjisi çıktığı için aslında şu suçlu olarak görmediği yanlarını veya benim şartlarım böyleydi, ben böyle yapmak zorundaydım diyerek ödün vermediği yanlarını biraz daha törpülemesi gerektiğini söylemekte, buna çağırmakta bu kart. Yine aynı şekilde buradaki değnek dörtlüsü sağlam bir ilişki istediğini, düşündüğünü, sizinle bir tamamlanmaya gittiğini, ilişkinizi bir tık daha bir üst boyuta daha taşımak istediğini göstermekte destenin altındaki kartta. Ve şu anda karşımızda olsaydın bize neler söylemek isterdin? Ne anlatmak isterdin? Gerçekten yüreğinden, ağzından ne dökülürdü? Rüyalarımda seni görüyorum. Şu an bir ilişkiye hazır değilim. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım. Yanılmışım. Ve deste altında da sen benim eksik olan yanımsın. Seninleyken tamamlanıyorum. Size gerçekten vermesi gereken değeri göstermediğini, bazı küçük oyunlarla sizi kırdığını, sizi üzdüğünü, aslında Bu gölge yanlarını törpülese ilişkinizin gerçekten belki de çok güzel gideceğini, belki de mükemmelliyetlik boyutunda olacağını ve şu anda hayatında birden fazla şey istediği için, birden fazla mükemmelliyetçi davrandığı için çok işle uğraştığını ve onun için de şu an bir ilişkiye hazır olmadığını, fakat sizi çok özlediği, çok tutkulu duygularda olduğu için rüyalarımda seni görüyorum dediğini burada konuşturma kartlarımız söylüyor. Evet. Şunu sormak istiyorum. Gelecek enerjilerde, olası gelecek enerjilerinde bana karşı tutumun ne olacak? Eyvah. Ortalık yıkılacak. <laughs> Ortalık darmadağın olacak. Çok heyecanlı. Tekrar soracağım. Gelecek enerjilerde bana karşı tutumun, eylemin ne olacak? Sizin gelecek enerjilerde size karşı bir yardımda bulunacağını, size bir duygusalsa duygusal açıdan, maddeselse maddesel açıdan bir eksiğinizi kapatacağını, bir konuda yardımcı olacağını, gerekirse böyle sizi sırtlayıp dereden geçireceğini, ırmaktan, nehirden geçireceğini, bazı konularda egosunu öldüreceğini söylemekte eylem enerjilerinde, gelecek enerjilerinde. Ve aslında bakması gereken yere bakmadığını ve bu yüzden kayıplar yaşadığının farkında olduğunu, artık size karşı daha özenli, daha merkezde olacağını, size vermesi gereken değeri vereceğini, size gerekirse iletişimsel boyutta bir problem yaşıyorsanız iletişim göstereceğini, duygusal eksikliğiniz varsa duygusal olarak tamamlanacağınızı, size aslında istediğinizi, olması gerekeni vereceğini, bu konuda da olması gereken olması zamanda Olması gereken zamanda olacaktır dediğini, bu konuda da birazcık daha plan program yaptığını ve sizi hayatında gerçekten çok değerli, çok güzel, çok mutlu, çok mutluluk verici olarak gördüğü için tekrardan Rabbine şükürler sunacağını, ya sen Allah'ım beni bu kişiyle bir araya getirdin, aynı duygularda buluşturdun. Yani ben sana ne desem boş, ben sana ne desem az. Sayende bu duyguya da nail oldum. Sayende hiç tatmadığım enerjilere nail oldum diyecek. Ve buradan da almak istedim. Biraz daha dürüst, sahici, gerçekçi davranacağını şuradaki deste altındaki sahicilik kartından söylemek istiyorum. Daha samimi olacak, daha dürüst olacak, daha duygularını gösterecek. Yani ben özlediyse özledim ya seni, çok özledim seni. Bir sesini duymak istedim. Yahut da işte gel yüz yüze görüşelim. Yahut da işte şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle biraz vakit geçirelim diyerek hiç aslında katakulliye girmeyeceğini, şöyle yapayım, böyle yapayım da bunu kandırayım enerjilerinde olmak istemediğini, gayet ne hissediyorsa, ne istiyorsa onu söyleme enerjilerinde, söyleme dürüstlüğünde olacağını görüyorum kartta. Şimdi buradaki desteme de şöyle bir şey sormak istiyorum. Bana karşı gerçek duyguların nedir? Yani böyle tensel, hevessel bir duygu içerisinde misin? Yahut da gerçekten şurada şükür enerjilerinde gördük ama ben bir kez daha sormak istedim. Yani böyle şükür enerjisine geçecek bir farkındalık, bir duygu mu yaşatıyorum ben sana? Böyle çok özel, hayatım boyunca yaşamayacağım bir aşk mı yaşatıyorum ben sana? Bunu öğrenmeye niyet ediyorum. Gerçek duyguların nedir? Gerçekten hissettiğin şey nedir? Şunu hissediyorum diyor. Ben evet bazı egosal durumlarda bulundum. Bazı bencillik enerjilerinden geçtim ve Sana karşı ödün vermedim. Ama bu kılıç kralında biraz daha soğuk enerjiler vardır. Biraz daha ödün vermez. Ve bulunduğu yerden çok hareket etmez. Kendisine gelsin ister. Biraz daha böyle soğuk, ketum, suratsız, dediğim dedik çaldığım düdük enerjilerdedir. Evet, ben bunları sana yaşattım, biliyorum ve bunu egom yüzünden yaptım. Onu da biliyorum. Ama ben senden korkuyorum. Senden çok korkuyorum. Senin gücünden korkuyorum. Beni üzmenden korkuyorum. Bu kadar hatayı, bu kadar problemi, bu kadar üzüntüyü sana yaşattığım için ben gerçekten çok üzgünüm. Ama korkularım beni bu şekilde davranmaya itti. Egolarım beni bu şekilde davranmaya itti. Ben seninle bir bütün olmak istiyorum. Ben senin elinden tutup şöyle salına salına yürümek istiyorum. Ben seninle çok güzel bir hayat yaşamak istiyorum. İlişkimizi aslında herkese duyurmak istiyorum. Senin gönlünü kazanmak istiyorum. Aslında senin gücünden, senin beni değiştirmenden ya da senin beni kısıtlamandan korktum. Burada ay enerjileri çıkmış. İkinci deste altı enerjilerde. En üstte de kılıç kralı çıkmış. Değnek altılısı, güç ve kılıç üçlüsü çıkmış. Bu kişi sizden o kadar korkuyor ki sizin enerjinizden, gücünüzden, yapabileceklerinizden, onu değiştirebileceğiniz, olaylar yaşatabileceğinizden, size bağlanmaktan korkmuş. Aşırı derecede ve tamamıyla üzülmekten korkmuş. Bu yüzden o kadar üzüntüyü, o kadar sıkıntıyı yaşatmış. Evet. Evet. Şimdi ne soralım? Şöyle bir şey yapalım. Aklımızdaki kişi bu eksik yanlarını törpüleyecek misin? Bu korku enerjilerinden çıkacak mısın?
Bunu soruyorum. Bu korku enerjilerinden çıkacak mısın? Bana gereken değeri verecek misin? Yine aynı kart çıktı. Evet, dürüst olacağım. Sana samimi olacağım. Sana gerçek bir iletişim kuracağım. Alavere dalavere yapmayacağım. Hiç bir şey umurumda değil. O kadar yoksun enerjilerdeyim ki, o kadar uykusuz enerjilerdeyim ki, o kadar yalnız, o kadar çaresiz enerjilerdeyim ki sen benim varlığıma değer katan kişisin. Ve benim hayat yolculuğumda en çok da sen olmalısın. Beni mutlu eden insansın, beni pozitife geçiren insansın, bana dünyanın kötülüklerini unutturan kişisin. Ben seninle tamamlanıyorum. Ben seninle bu yolculukta var olmak istiyorum diyor. Ve bunun farkına da varmış nihai kaza kartıyla. Evet. Son olarak şey soracağım. Gelecek enerjilerde benimle iletişime geçecek misin? Aklımızdaki kişi gelecek enerjilerde benimle iletişime geçecek misin? Kadersel bir şeyler bekliyorum. Biraz sebep arıyorum. Biraz ortak yolda buluşmak istiyorum. Açıkçası çok aramak istemiyorum. Böyle bir şeyler olsun kendiliğinden, hani armut piş ağzıma düş derler ya tabiri caizse. Ya bunlar olsun kendiliğinden, belki bir ortak bir yerde karşılaşalım. Ama ben seni aramak istemiyorum diyor şu an için. Bunu da yine ego enerjilerinden ötürü söylüyor. Ben seni aramayayım, kendiliğinden bir şeyler olsun, bir mucize olsun, bir büyü olsun, öyle görüşelim. Ama ben sana çok aşığım diyor. Ben seninle tamamlanıyorum. Gene kılıç üçlüsü çıktı. Seni üzmek de istemiyorum. Kendim de üzülmek istemiyorum. Ama sana çok aşığım. Sana çok aşığım diyor. Son bir şey daha söyler misin lütfen? Son bir şey daha söyle bize. Ve ben bu konuda mücadele ediyorum. Seni aramamak için elimden geleni yapıyorum. Kendime engel oluyorum. Ama seninle bir başlangıç yaşamak istiyorum. Üzüntü enerjilerinden sıyrılmak, kurtulmak, sıfırdan bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu konuda biraz düşünüyorum.
Biraz bu konuda kılıç beşlisi kartı çıkmış. Biraz daha evet ben bu savaşta savaşı kazanmak istiyorum. Ama biliyorum ki bu her şey benim egom yüzünden ve vermeyişim yüzünden oluyor. Yani şu anda gelecekte bir iletişim yok. Yani ortak bir yerde buluşursanız, eskaza görüşürseniz onu istiyor. Üzülmek ve üzmek istemiyor ama size karşı aşırı derecede bir duyguları söz konusu. Fakat hem kendiyle hem şartlarıyla mücadele ediyor sizi arayıp sormamak için ve yine ketum enerjilerde olduğunu, bir kılıç kralıyla olduğunu, biraz daha aşkı, sevgiyi biraz daha bir savaşmış, biraz daha bir kazançmış gibi gören, yani ben kazanacağım, biraz daha egosal duygularda olduğunu söylemek istiyorum. Evet, bugünkü enerjileriniz de böyleydi. Sizinle buluştuğum için, sizin enerjilerinizle buluştuğum için çok çok memnun kaldım. Çok teşekkür ederim. Bana bunları söylettiğiniz, bana bunları okuttuğunuz için. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.